Gözlerinle dilin arasında gerili uçurumu seviyorum. Kekeme özgürlüğünü seviyorum. Susuşundaki hıncı seviyorum. Kalbinde ürperen kışı seviyorum. Ellerindeki bilge zamanı, denizi yağmurdan korumaya çalışan çocukluğunu seviyorum. Alnın masamızda dört mevsime ufuk. Dudaklarında titreyen zamanı seviyorum. Yürüyorsun ya, kalabalık dönüp bir daha bakıyor kendine. Boynunda çiçeklenen yedi rengi seviyorum. Her damlası ayrı bir hayat, ne bilsin yüzüne düşmeyen. Gözlerindeki yaşı seviyorum. Beni uzaklaştırmaya çalışırken aklından geçenleri seviyorum. Kalbinden gövdene yürüyen utangaç karıncayı seviyorum. Ses nasıl menevişleniyor susunca ağzında. Ağzından gelecek her sevinci, her azabı seviyorum. Gece ışıklarından topladığın o evler esrarını seviyorum. Susmanın da bir dili var elbet. Teri yastığına sızan rüyanı seviyorum. Uyandığın sabahlardan başka bağım yok dünyayla. Odalara ömür veren gövdeni seviyorum. Yürümediğin sokaklar nasıl da göz göz. Bekleyişteki o mucizeyi seviyorum. Serçe parmağındaki lekedir yerim. Kalabalığın uyumuna inat, hayalin gerçeğe değdiği yeri seviyorum. Ölümdür en büyük zaman, bilmez takvim gezenler. Bir iç çekişte yanan hayatı seviyorum. Bizden büyük tanrısı yok yalnızlığın. Getirdiğin hevesi, götürdüğün imkanı seviyorum. Evlerdesin, dışarılar hüzün. Eşyalar ayakta. Senden ayrılanı, sana kavuşanı seviyorum. Uzun cümlelerle konuşuyor kalabalık. Bir sözcüğe sığdırdığın, bir sözcüğe sığdırdığın dünyayı seviyorum. O gölgenin taş dibinde bir çürüme bilinci. Hükmün yok bahçende diyorum. Üstüme elediğin şefkati seviyorum. Dişlerimin arasında bir ishak kuşu, eğiyorum ya başımı. Çaresizliğime tuttuğun, çaresizliğime tuttuğun aynayı seviyorum.
Bir gün bir kötü haber birimizden. Kalanın diline gelecek ilk sözü, arayacağı ilk insanı, ilk gece yapacağı her şeyi seviyorum. Her şeyi seviyorum.